E, ...derecen falan var mı? E, şöyle oldu. Lise öncesinde... ...bir Türkiye 20.liği elde ettim. Ardından liseye yerleştim. E, Anadolu Öğretmen Lisesi'ne. İkinci sınıfta ise okuldan ayrıldım. Şöyle bir modda edindim kendime. E, bize robot üretmeyi değil... ...robotlaşmayı öğretiyorlar dedim. Ben ise robot üretmek istiyordum. Okuldan ayrıldım. Sonra çalışmaya falan başladım. Ardından bir gün şirkette otururken... ...dolaşıyorum, Facebook'a bir reklam gördüm. İşte e, sınav puanı dikkate alınmaksızın e, ee, burs imkanı gibisinden girdim. Basıyorum basıyorum kayıt olamıyorum. Basıyorum basıyorum kayıt olamıyorum. Ben dedim ki madem yetenekleri baz alıyor burası. Ben de yeteneklerimi göstermek adına e, okulun okul sistemine girdim. Kendi kaydımı ekledim. Kendime tam burs verdim. Bunu da videoyu çekip okula gönderdim. Ardından aradılar dediler ki sen ne yaptın? Nasıl oldu bu olay? Gel bir anlat dediler. Mülakata soktular. Ardından tüm bölümlerde tam bursu resmi olarak aldım. <laughs> Yani sen sisteme gireceksin, giremiyorsun. Gireceksin, giremiyorsun. Onların yanlışlarından dolayı bir şey işlemiyor. Evet Sen sonra kendi bildiklerine göre girip, kendini kaydettirip, kendine de burs verdirdin. Onlar da sendeki bu iyi niyetli hackerlığı görünce sana iş verdiler, burs verdiler. Burs verdiler, <laughs> e, Galiba dünyada da bütün sistem böyle yürüyor. Yurt dışında e, çok daha ileri oluyor. Örneğin e, biz geçen Ekim ayında bir arkadaşımla birlikte Twitter'da açıklar bulmuştuk işte. Bunu raporladık, gönderdik ve bize Silikon Validesi'ne davet ettiler. Ödülendirme de yaptılar. Ödülendirme yaptılar. Evet ama Türkiye'de maalesef e, bazen şu oluyor. Örneğin ben bir zamanlar işte bankalara çok fazla uğraşıyordum. E, ben bir rapor oluşturdum, gönderdim. Hani bu sayede kişilerin kredi kartı bilgilerinden tutun. Kimlik bilgilerine kadar erişim sağlanıyordu. Güzelce raporladım, gönderdim. Üç ay sonra geri dönüş yaptılar. Teşekkür ederiz sayenizde kapattık. İyi güzel dediler ki bunu Hiç. karşılıksız bırakmayacağız. Şimdi Türkiye'de işte en Bıraktılar büyük, mı? en büyük bankalardan birisi size bunu söylese ne beklersiniz? Hani bir iyi bir şey bekliyorsunuz. Bana gönderdikleri çift kişilik sinema bileti. Sinema bileti gönderdi. Çok ben, hainlermiş onlar da ya. <laughs> ben ama onları düşündüm. Dedim ki ya madem gönderiyorsunuz iyi güzel ama siz de insansınız. Ben de bana gönderdikleri firmayı hackledim. Bedava 100 tane bilet aldım. Buyurun hep birlikte gidelim diye de karşılık verdim. <laughs>